Farklı bir kırmızı görüyorum, siz farklı bir kırmızı görüyorsunuz. Hatta ben böyle kendimi böyle e, coşturayım, kendimi mutlu etmek için yaptığım oyunlardan biri midir bilmiyorum ama e, kromatin lens diye bir şey çıktı. Renk körlüğünü e, yok eden bir şekilde oradaki reseptörlere ekstra veri göndererek renk körlüğünün etkilerini ortadan kaldıran, genetik anlamda bu altyapıda olsa da az sayıdaki hücreyi bu anlamda kullanabilen. E, Karşıyaka Göz Hastanesi'ne kromatin lens gelmişti. Gittim, test lenslerini gözüme taktılar. En son doktorun kapısını yumrukluyordum. Çıkarın şu lensleri, ben sizin gördüğünüz dünyada yaşamak istemiyorum. Ben çok daha yağlı boya tablonun içerisinde yaşıyormuşum. Ben bunu test ettim ama siz benim görüşümü test edemeyeceksiniz. Bu da çok eğlenceli. Ee, ben çok daha pastel renklerin içerisinde bir yağlı boya tablonun içerisinde yaşıyormuşum. Sizin yaşadığınız o iğrenç, parlak dünya bana çok saçma geldi. Gökyüzüne baktım, böyle gökyüzü mü olur ya dedim. Nasıl dayanıyorsunuz, hala merak içerisindeyim. Evet, benim alıştığım dünyadan farklı bir dünya oluşunun etkisi çok fazladır. Siz de buna alıştığınız için belki benim gördüğümü çok ciddi yadırgarsınız. Ama bu noktada ben sizlerin Umwelt'ine ucundan dokundum ve benim Umwelt'imden ne kadar farklı olduğunu görsel Umwelt açısından gördüm.